Herkese merhaba, ben Osman. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlere harika bir sihirbazlık numarası hazırladım. Bugünkü numaramız cisimlere hiç dokunmadan onu zihin gücüyle hareket ettirmeyi öğrenmek. Evet, bu arada yeni bir sihirbaz şapkası aldım. Bundan sonra videolarımda bunu kullanacağım. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Şimdi ilk olarak bu güzel numaranın performansı, daha sonra da nasıl yapıldığı gelecektir. Herkese iyi seyirler. İlk olarak performansıyla karşınızdayım. Şu şekilde bir şişe ve pipete sahibim. Hiç dokunmuyorum. Dikkatli izleyin. Pipet görmüş olduğunuz gibi hareket ediyor. Oo. Çok güzel değil mi ya? Evet, şimdi bu numarayı nasıl yaptığımı sizlere gösteriyorum. Öncelikle bir tane kağıdı, herhangi bir kağıt olabilir, 4 parçaya katlıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra pipetinizi alıp kağıdın arasına yerleştiriyorsunuz. Şu şekilde ben yerleştireyim. Evet, buradan sonra şu şekilde sürtmeniz gerekiyor bir müddet. 10 saniye falan sürterseniz harika olur. Ben hemen sürteyim. Tamam. Daha sonrası sadece elinizi getirip pipeti dokandırmadan hareket ettirmekle alakalı. Statik elektriğin gücü diyebilirim. Şu şekilde geliyoruz ve hareket ediyor. Tabii ki karşı tarafa zihin gücüyle hareket ettiğimizi falan söylememiz gerekiyor. Evet, bu tarz numaralardan daha fazla istiyorsanız aşağı kısımdan beğenip takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.